Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kartları yeni sezon ve yanında gördüğünüz gibi şöyle bir tane sürpriz kutu oyuncak açacağız arkadaşlar. Ve özellikle göstermek istiyorum.
İlk bir kutudan başlayalım.
Kartlarımızın çoğu yeni sezon arkadaşlar.
Biraz sıra şuraya gelir misin?
Eskiler de var.
Görün biraz. Tamam.
Tamam.
Gel elini şöyle yap. Heh. Arkadaşlar Allah korkum gitti. Tamam.
Bence hemen kartlardan açmaya başlayalım.
Hayır, ilk bir kutudan başlayalım.
Tamam.
Kartları ikimiz açalım, tamam mı?
Ee, bir makas gerekecek sanırım bunu açmak için.
Yok. Bunu yırtacağız arkadaşlar. Yırtıyorum.
Nasıl yırtabileceğiz mi?
Şuradan yavaşça yırtıyorum. Biraz zor bunun yırtımı. Heh, tamam, açıyoruz. Sırayla birlikte. Çek kanka sen de şuradan.
Tamam, bunu biz atacağız.
Açıyoruz. Kötü bir şey çıkar.
Clash of Clans kartı çıktı.
Arkadaşlar şimdi şöyle dur dur hemen acele etme. Bir tane şöyle bir şey çıktı, göstereyim size. Şöyle ve böyle de bir şey var. Hiç anlamadım. Tara galiba. Bir numara gösteriyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey çıktı. Bunu buraya koyuyoruz.
Bu karakterler arasında eline tutuşturulabilecek bir şey bence.
Kalsın. Bir de şimdi size şöyle göstereyim. Clash of Clans kartı çıktı. Bunu açıyorum. Bunu ben açayım. Sonra öbürlerini zaten ayrı ayrı. Açıyoruz. Bakalım Clash of Clans. Biraz bükülmüş. O üçlü.
Malum kutunun içinde.
Aa. Bakın arkadaşlar size göstereyim. Şöyle. Dur. Biraz sıra sıra kanka. Bir de şu çıktı. Bunları yırtıyoruz. Şöyle koyalım kenarına. İkisinin ikisini. Kanka ben onları da göstereyim bize.
Ben gösterdim mi?
Şu büyük adam çıktı, olsun yine de gösterelim.
Şimdi
Ve şöyle bir karakter çıktı. Evet arkadaşlar, çok değişik. Bir adet yayımız var. Şöyle Brawl Stars'ta böyle tutuyorsunuz. Böyle yapılan bir yay. Bilirsiniz zaten. Bu da böyle. Bir dakika.
şimdi
Bunu kenara koyayım. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars kartlarına geçeceğiz. Arkadaşlar bize önem verip ya bu videoları çekiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Tamam açalım.
arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ın yeni sezon kartlarından başlayacağız.
Tamam ilk ben açayım. Sen görünmüyor şu an. Sıra sıra. Elini de göster. Dur. Açıyorum.
Göstereceğim.
Biraz zor açımı. Tamam açıyorum. Birinci şeyimizi. Arkadaşlar Bull. Barbar Kral Bull'la Janet çıktı. Yeni sezonun direkt Janet'ini kaptım. Çok şanslı bir insanım. Janet kaptık. Aa, sen de gör.
Ben bana da aynısı çıktı arkadaşlar. Ben de Betül'le şu anda eşit gidiyoruz.
Aynen.
Yani
Sıra bende. Sen onu kanka şöyle yırt. Aynen.
dikkatlice.
Öyle değil kanka. Aa, birden şöyle bak. Şöyle az verir misin?
Boş ver.
Ama öyle daha yırtma. Uğraşırsın. Şimdi arkadaşlar yeni bir kutumuza geçelim.
Evet, açıyorum. E, Alevli Brock'la Lola çıktı. Hem de e, Rebel Lola. Şöyle göstereyim. Şunlar çok iyi arkadaşlar. Bu sezonu almayı unutmayın. Böyle videolar gelecek.
Arkadaşlar bana da Grom ve Edgar'ın arkadaşlar şöyle kostümleri çıktı.
Göster. Biraz şöyle yana. Heh. Evet, çok iyi bu Edgar.
Evet, ben zaten Edgar'la Türkiye sıralamasına girmeye çalıştığım için sevindim. Bu arada arkadaşlar yalan değil bu dediklerimiz.
Açıyorum. Evet. Kırmızı ejderha ile ejderha Jessie ile maskeli Spike çıktı. Ha bak şuralarını oku. Şuraya tamam. Okey. Güzel. Şu ikisi bir daha göstereyim görmediyseniz. Tamam. Sıraçta.
Arkadaşlar ben şöyle açtım.
Biraz şu tarafı görünmüyor kanka.
Bunun uzay boğası ve Meg'in Battle'si çıktı.
Heh.
Garip bir şey. Ben bunları çok okuyamadığım için şöyle bunları da hemen yırtalım.
Şöyle yakından gösterelim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir, bir tık daha eski sezonu geçiyoruz. otuz üçüncü seri özel bir kart aldık. Bunu da öylesine araya katıştırdık. Ve açıyorum şöyle yanınızda. Evet. Um, Karanlık Lord Spike'la e, Virüs sekiz bit çıktı. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar şimdi açıyorum.
Şöyle bak kanka. Şuradan bakarak yap. Heh, aynen.
Griff ve Max çıktı. Griff'in normal hali sadesi ve Max'ın da Hammers şekli çıktı.
Evet arkadaşlar, yine eski sezonu açıyoruz.
Bunlar da gayet güzel.
Tabi yeni sezon daha iyi bilin diye söylüyorum. Açıyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar. Şu aslan, e, şu bulun çıkmasını istiyorum.
Ben de aslan buldum.
E, Maske Spike'la Surge çıktı. Varsayılan Surge, yani düz Surge. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Arkadaşlar bana zaten şu üstteki uzay boğası bu çıktı. Ee, Colt'un silahşörü çıktı. Zaten bildiğiniz gibi silahçı. Böyle.
Evet arkadaşlar, ben açıyorum.
Bana bir Spike çıksa sevinirdim.
Ve Kırmızı Ejderha Jessie ile Maske Spike. Arkadaşlar çok şu, şu çok çıkıyor.
Bana hiç çıkmadı ama değil mi? Evet arkadaşlar şöyle, evet Brock'un Brock'un normal sade hali ve Retro diye bir hali çıktı.
Biraz şu tarafa.
Bu da güzel, hoş kartlar.
Eski sezona yine biraz döndük.
Yeni sezon.
Eski sezondan bir iki tane almıştık. Tamam. Sıra sen dur, açma. Burada açıyorsun ya. Videoda. Sen hemen çıkarıyorsun.
Rebel Lola ile Carl çıktı. Şu çok iyi.
Arkadaşlar bana da şöyle Brock'un Super Ranger haliyle Spike'ın Karanlık Lord şekli çıktı. Bu şekilde ikisi. Spike çıktığına sevindim açıkçası. Arkadaşlar son kartı Betül'ün. Benim de son kartımı şimdi açacağım.
Evet, varsayılan Brock'la e, Red Red Bull Brock çıktı.
Arkadaşlar ben de şöyle gözünüzün önünde açayım son kartımı. Birazcık açılması zor bir kartlar. Şöyle açtık. Hemen şöyle şuradan çıkartayım. Birazcık yamuldu çıkartırken. Olsun diyorum ve yine önceki kartın Karanlık Lord Spike ve Super Ranger şey çıktı. Brock.
Ben size kartlarımı baştan göstereyim. Şöyle. Böyle. Arkadaşlar en çok maskeli Spike çıktı.
Bana da en az o çıktı.
Değiş tokuş yaparız.
Belki.
Ve benimkiler son olarak da Janet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıra benim kartlarımda şöyle.
Kanka şöyle şu tarafa çevir. Heh, aynen bu ters oldu da.
Tamam. Şimdi şöyle. Şöyle. Arkadaşlar sanırım Betül'e Meg ve Meg, Edgar ve şey çıkmadı. Brock.
Hadi.
Meg, Edgar ve Brock. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.